Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımızda Baran, yani anlamlı olmayan ve anlayamadığım bir isimli bir şahıs var. Arapça bir anlam herhalde. 3 L M M Y K K B Y diye bir şey.
<laughs>
Astas'ın aynısı gibi bir şey işte.
Neredesin? Aa, arkandayım.
The Hunger Games. Ana!
Fakirim ben, yardım et.
Hoca! Al şunları da al. Benden hediye olsun.
Ha.
Beleş hediye.
<laughs>
Ah! Geber, ben Steve'lerle kafa bulurum dostum. Oha. Oh shit. Oh shit man. Geber. Geber man. Geber geber. Hoca! Lan vuramıyorum bu tip size. Oh shit. Oh! Aha vuruyorum. Geberdi mi? Gebermedi. Aa, oyun kastı. Lan oyun kastı. Ya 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 ya. Aa, domuz eti. Lan! Pislik. Pislik. Arkadaşlar, arkadaşım yine geberdi. Her zaman gibi. Tabii ben önce.
Bilerek geberdim oğlum.
Arena 2'ye.
Hayır.
Ay gir. Heh.
Ya ay.
Arkadaşlar başlayınca. Oo demek. Ha, Türk olan. Arkadaşlar Baran da hasta, ben de hastayım ama çok ciddi bir hastalık değil. Ondan sesimiz biraz komik gelebilir. Değil mi Bara? Bora. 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 Şut çekiyor. Bora atamadı. Derler.
Şu an
Botu ve zırhı var. Ve pantolonu yok artık.
yes.
Hoca. Hoca.
Oha, adam demir kılıcı var.
Oh man. O benimdir dostum. Sen zırh bakımından zaten güçlüsün. Bir de o kılıcı da sen alacaksın ya. Yuh. Lan gebermiyor. Heh. Vaş oğlum, sen bana vuruyorsun ya. Hoca hoca. Lan bak git bak, hepsini ben vurdum. Lan oğlum bak git. O benim. Wow! Geber. Al. Senin varmış. Lan.
Lan al ye.
<laughs> Ne? Ya bu ne ya? Bir bot ver ya. Allah'ım aç. Dur. Ben bir şey diyeceğim. Çüz. Woohoo! Wow man. Oh shit. Canım feci az. Oh shit.
Keşke orada
Feci az canım. Lan canım feci az. Aa, ağlayacağım.
geberteyim mi seni?
Lan zaten canım feci az. Gebertmekle bahsetme.
Ben gebert.
Şu an iki adamla dalıyorum. İki adama dalıyorum. Ah!
Sen gemide misin?
Ah! Ah! Geberiyorum. Geberizasyon. Bu benim misyon.
Gemide mi geberdin?
Oğlum demir sete yakın. Yarısı demir yarısı deri set bir adam. Ve yanında da şey deri zırh. Diğer tamamı deri şey bir adam vardı. Sen de geberirsin onlara dalırsan. Herkes geberir kardeş. Ama ben birinin canını 2 yaptım. Ondan gebertirsin. Evet arkadaşlar, arkadaşım ölünce büyük ihtimal 2 saniye sonra ölecek. Öyle ya Allah'ım ya, pil moruk gibi. Kanki bir açıldı ya.
Hadi bir.
Ya öldün. Evet arkadaşlar, tam düşündüğüm gibi bak. Benim tahminim her zaman doğru çıkıyor yani. Aa. Tahminime hiç kimse yanlış diyemez yani. Baran bile. Baran bile.
Çok havalıyım ya. Çok havalıyım ya.
Benim kadar değil baksanıza be. Zaten bana Mert King diyor durmadan.
Ne yedin sen ki?
Ben Mert King kim lan? Aa!
Ah atlayamadım.
Ben de atlayamadım. Aa, ben de azayım. Woo! Lan benim açtığım chest'i açma pislik. Terbiyesiz. Ahlaksız. Moruk. Moruk ötesi moruk. Bana bak dostum. Aa! Kim bana vuruyor? Kim bana vurmuyor? Kim bana vuramıyor? Kaç! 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 Kaç lan! Bu ne? Bu ne?
Mert arkandayım.
Geberdin mi? Ha, geberttin.
Arkanda biri var. Demir kılıçlı biri geliyor sana, kaç.
Kanki?
Hı.
Tamam. Vaş. Oo, kaçıyorum ben lan. Peşimde altın kılıçlı biri var şimdi. Help me. I found that. Kanki sana demir pantolon getiriyorum da şu adam peşimi bıraksın. Bıraktıysa da spawn'a gel. Geldiğinde de söyle, ben de geleceğim. Chest arıyorum. Oo, iki demir kılıç kanki. Sana demir kask, demir pantolon vereceğim. Neredesin? Spawn'a gel.
Geberdim diyorum. 4 demir kılıcım vardı ya.
Ha, ben sesi kısmışım, ondan sesin duyulmuyor. Öldüm mü yani şimdi?
Hı.
Ezik. Ezik. Sana ne güzel pantolon atacaktım. Ezik.
Aa.
Demir pantolon, zincir bot, bir de demir kask atacaktım. Pislik. Terbiyesiz. Terbiyesiz moruk. Burada terbiyesiz tavuklara yer yok, tamam mı?
Tamam mı?
Hı.
Diyor terbiyesiz tavuk kendisi. Ya bu chest boş ya. Aa, var ya bu sesi bilerek yapmıyorum. Birazı burnum tıkanık olduğundan. Birazı da sesimi değiştirmeye çalışıyorum da zaten ince şu an. Pislik. Asıl bak burnu tıkalı sesim böyle. Pislik. Gerçek diyor. Oo, chest ve 5 ok ve 2 demir kılıç. Ve bir ay. Pislik. Pislik. Vay adam. Oh man. Yeah. Baby baby. Oh maybe. Oh baby baby. Şimdi ben bundan nasıl geçeceğim?
Mert ben 14'e giriyorum Mert.
Ah. Oh man, oh man, oh man, oh man, oh man.
İstersen.
Geberizasyon bu benim işim. Baş geberiyorum, baş geberiyorum. Geberttik. Mert King gebertti.
14'e gel.
Çok bekle.
Ha bugün gayet de oyun oynuyoruz.
Sus oğlum. Ne kadar, evet arkadaşlar, arkadaşım da aklı bu kadarmış.
<laughs>
<laughs>
Ay ay.
La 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 la. Aa, tuzakta kaldım. Hayır. Kurtarın beni. Çıkarın beni buradan. Çok sıkıcı. Çıkarın. Ha, bu işe yarıyor muydu lan? Hayır. Hayır. Ender incisi de atamıyorum. Lak oldu. Lak oldu lak. Ah. Ha, şunu takayım. Hayır. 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 Çıkarın beni buradan. Pislikler. Pislikler. Ölmek istiyorum. Ölme hakkımı kullanacağım. Ya daha 5 kişi var abi. 5 kişi var ya. Bu ne? Bu ne? Ok atarım bak. Piu. Bıca.
Oo.
Maca. Maca maca maca. Bırakın beni.
Mert.
He.
Tahta kılıçla demir kılıç.
Vah. Kanki bütün ender incilerimi harcadım. Oh! Benim de aklım buraya kadarmış. Ah! Kurtarın beni. Spastik olurum. Oh! Şu an mal gibi kızıltaş meşalelerini kırıyorum.
Çık o zaman yanıma gel. Hadi çık. Hadi çık. Hadi.
Oğlum ben 9'a giriyorum, seni bekleyemem.
Tamam. Gir.
Nasıl bir video çekiyorsun?
Ne?
Nasıl bir video ya bu?
Video. İşte nasıl video? Ne?
Alakasız yerlerdeyiz.
Asıl ben o yerdeyim. <laughs> 3 chest var, 3 kızıltaş meşalesi ve kapı, açılmayan bir kapı. Hayır. Ama bir kişi ölsün yeter benim için ya. Hadi ya. Ne? Ne? Hadi ama 2 yıl sonra. Ben hala dolaşıyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden ikinci bölümden devam edeceğim. <laughs> Tabii yine o ikinci bölümde böyle geçebilir. Ondan lütfen izlemeyiniz. <laughs> Moruk gibi. İlk başta 3 kişi kestik. Ve böyle devam etti. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere.